Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bomba bir haftayı inci tanelerinde geride bıraktık. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Özellikle de arkadaşlar yeni bölümde bizleri bekleyen en enteresan olaylardan birisi ise biliyorsunuz arkadaşlar Zahir ile Kuyucaklar arasında yaşananlar olacak. Zahir karakteri hiç rahat duracak bir karaktere benzemiyor ve adeta arkadaşlar Kuyucaklılarla bir savaş başlatmak için hamleler yapacak. Ama dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde adeta Kuyucaklılarla Zahir arasında bir savaş çıkabilir ve aksiyon dolu bölümler artık bu süreçten sonra bizleri bekliyor olacaktır. Peki sizce Zahir'in yaptıkları çok fazla olmadı mı? Zahir'in sonu yaklaşmadı mı? Düşüncelerinizi, fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Detaylar geldikçe de zaten inci taneleriyle ilgili buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.